Yaklaşık 8 aylık bir faaliyet raporumuzu paylaşacağız. Özellikle halkımızla paylaşmak istiyoruz. 8 ay içerisinde Yüksekova Belediyesi olarak biz neler yaptık? Bu çalışmayı halkımızla paylaşacağız. 8 ay içerisinde biliyorsunuz sahaya indiğimizde halkımızla beraberdik. Halkımızın bize sunduğu desteği biz eş başkanlar olarak, belediyenin meclisi olarak hissediyorduk. Bu destek bizi gerçekten moralimizi en yüksek tepede tutuyordu. Halkımız bu yönde, yani halkımıza layık olan her hizmeti sunmaya devam ettik. Komisyonlarla beraber, eş başkanlarla beraber bu çalışmayı yürüttük. Bilindiğiniz gibi şu an belediye bünyemizde biliyorsunuz belki 8 yıldır hani bütün birimler erkekti ama biz kadın birimini de açtık. Çünkü toplumu var eden kadınlardır. Yaşamın her alanda kadının olması lazım. Biz de kadın komisyonu olarak, eş başkan olarak kadın birimimizi açtık. Onun dışında engelliler yine ha şekilde. Engellileri de bu toplumda, bu toplumun bireyleridir. Onlar için de bir birim açtık. Onun dışında halkımızdan gelen öneri, eleştiri, biz bunları hep gözden geçirerek, yani halkımıza nasıl bir destek sunarız, halkımıza nasıl bir hizmet sunarız, biz meclis olarak, eş başkan olarak sürekli bu önerilerin üzerinde, bu eleştirilerin üzerinde tartışıyorduk. Yani bunca borca rağmen yine de demedik işte biz belediye olarak borçluyuz, biz bu kadar hizmet sunamıyoruz ama yine de biz bu çalışmaları yürüttük. Çünkü bir halka hizmet edersen o halka değer biçiyorsun, değer veriyorsun. Ne kadar hizmet versek halkımızı o kadar önemsedik. Zor zamanlardan geçiyoruz belediye olarak. Çünkü biliyorsunuz çok borcumuz var. O yüzden ama ona hiç takılmadan halkımızla beraber kentimizi güzelleştireceğiz. Tabii bu kentin dinamikleri de var. Muhtarlarla beraber, STK'larla beraber, meclisle beraber, eş başkanlar beraber biz bu kenti güzelleştireceğiz. Geverimizi güzelleştireceğiz. Hep beraber yapacağız.
8 aylık süre zarfında 7 ayrı mahallemizde yaklaşık olarak 10 kilometrelik yol ağını asfaltladık. 9 farklı mahallemizde toplamda 9 kilometrelik yolu kirli parke taşı ile döşedik.
3 mahallede farklı yükseklikte toplamda 455 metre betonarme isnat duvarı yaptık. Güngör, Cumhuriyet, Dize ve Vezirli mahallelerinde 5,5 kilometre kanalizasyon ve 2,5 kilometre yağmur suyu hattı döşedik. 20 farklı mahallemizde kumlama ve stabilize çalışması yaparak yollarımızı iyileştirdik. Yine ilçemizin toplu taşıma güzergahlarında toplam 40 adet yolcu bekleme durağı yaptık. 500 öğrencimizin kaydolduğu ücretsiz futbol yaz okulu açtık. Yine Yüksekova Belediye Spor Kulübü'nü açtık. Şimdi gelir gider tablosunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu 8 aylık süre zarfında belediyemize toplam İller Bankası'ndan kesintilerden sonra net gelen 352 milyon 125 bin 209 TL. Yine belediyenin öz geliri olarak 36 milyon 218 bin 797 TL öz gelirlerden gelmiştir. Şu an itibariyle belediyemizin toplam borcu 1 milyar 1 milyon 942 bin 899 TL'dir. Yani bugün itibariyle Yüksekova Belediyesi'nin borcu. Bunun 471 milyon 115 bin 232'si ana para, 538 milyon 827 bin 660 TL de faiz. Yani faiz ana paradan daha fazla şu an. Yine bugün itibariyle şu an belediyemizin kasasında toplam 3 milyon 875 bin 925 TL bulunmaktadır. Yani bizler daha görev başlamadan önce de halkımıza söylemiştik. Yani şeffaflık gereği bunları peyderpey bu rakamları halkımızla paylaşmaya devam edeceğiz. 2025 yılıyla beraber daha planlı, daha düzenli çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Kış aylarında planlamalarımızı gerçekleştireceğiz. Bahar aylarıyla beraber faaliyete geçireceğiz inşallah. Yine gelecek senede asfalt plantı kurmayı düşünüyoruz. İnşallah onu da bahar aylarında gerçekleştireceğiz. Tekrardan teşekkür ediyorum.